Ehliyetleri yenilemek için artık son günler. Yenilemeyenlere ise büyük ceza geliyor. İçişleri Bakanlığı ehliyet yenileme süresini ilk olarak 31 Aralık 2022 olarak belirlemiş ancak yoğunluk nedeniyle bu süreyi 31 Aralık 2024'e kadar uzatmıştı. Yeniden düzenlenen bir duyuruyla İçişleri Bakanlığı 1 Ocak 2016'dan önce alınan ehliyetlerin yenilenmesi için son tarihi 31 Aralık 2024'e kadar uzattı. Sürücülerin bu tarihi göz önünde bulundurarak ehliyetlerini yenilemeleri önemli vurgulandı. Ehliyetini değiştirmeyen kişilere ise 4064 lira para cezası uygulanacak. Yenileme işlemleri için Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü internet sitesi veya Alo 199 hattından randevu alınabiliyor. Gerekli evraklar ve ücretler tamamlandıktan sonra yenileme işlemleri gerçekleştirilecek. Eski tip ehliyetini yeni tip ehliyetle değiştirecek kişiler için toplamda 15 lira ücret ödeniyor. Ehliyet yenilemek için gerekli belgelerse şunlar: kimlik belgesi, sürücü sağlık raporu, bir adet biyometrik fotoğraf, kan grubunu belirtir belge veya yazılı beyan, adli sicil belgesi.